Kanser hastalarını desteklemek için kullanılabilecek dijital araçlar. Kanser hastalığı doğası itibariyle bireyi ve çevresini psikolojik olarak etkilemekte. Hastalığın tedavisi fiziki olarak devam ederken diğer yandan psikolojik etkilerine de ilişkin baş etme yolları önemli. Dijitalleşme ile birlikte kanser hastaları ve yakınları kendilerini iyi hissetmek ve diğer hastalara destek vermek için hastalığı ve mücadelelerini sosyal medyada aktarıyor. Ülkemizde bu isimlerden biri Neslican Tay idi. Neslican Tay mücadelesini sosyal medyaya taşıyıp hastalığı süresince deneyimlerini ve tedavisini bizlerle paylaşıp kamuoyunda farkındalık yarattı. Eş zamanlı olarak da bu hastalığı paylaştığı aynı yaş grubundaki kişilere hem rol model oldu hem de davranışı ile akran desteği sergiledi. Sosyal medya aracılığıyla yapılan paylaşımlar ve kurulan arkadaşlıklar bir başkasının desteğini hissetme, hastalığın tedavi sürecinde de arkadaşlık ilişkilerini devam ettirebilme düşünceleriyle birlikte kişiye yardımcı olur. Başka kanser hastalarıyla temas etmek, iletişim halinde olmak, aynı sıkıntıyı yaşayan başka insanların da var olduğu duygusu ve dayanışması ile hastalara destek sunar. Dikkat Kanser Çıkabilir de bu bağlamda toplum genelinde farkındalık oluşturmak misyonuyla hastaları gerek hakları, gerekse sağlık hizmetlerinde erişimleri konusunda bilgilendirmek amacıyla kurulan dijital destek platformudur.